Diyoruz.
Başla abi.
Şu anda dur gelsinler. Şu anda
Yazlık dikim köylüleri nasıl?
Konya Güney sınır. Bir motor dursun ya.
Kaymakamlığın bana verdiği yetkiye göre ben bunları dabalattırıyorum.
<laughs> Tabii tabii. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Davul.
Arkadaşlar şu anda Konya Güney sınır Kayaağzı köyünde fasulye ekmekte bulunmaktayım. Biliyorsunuz bu arada fasulye fazla olmadı. Şu anda işçiler çalışıyor. 15 işçi var. Motora biri çıktı. <laughs> Ya olsa bu kadar olur. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abi fasulye çekiyoruz şu anda. Fasulyenin kilosu da 17 milyonmuş, haberiniz olsun. <laughs> Ya ya. Arkadaşlar fasulyeniz benden bu sene lan.
Bak
Çok güzel, çok güzel. Mısır. Mısır'ı gördünüz mü mısır'ı? Ümit abi Ankara'ya göndereyim mi, göndereyim mi mısır?
Fasulyenin kilosu 8 lira.
17 lira, 17. Evet. Sağ ol kardeşim, hoş geldiniz. Kurtulaydım dilinizden. Evet arkadaşlar, Kayaağzı köyünde Hüseyin dayım benim fasulyeyi çekiverdi. Allah razı olsun ondan. Mazudu yoğmuş. Gitti geldi Renault'suyla benim için değil Güney sınır dağlarına. Oradan mazudunu getirdi. Bidonu getiremedi arkadaşlar. Hasta bu adam. Süleyman dedi şunu katıver yiyelim dedi. Bir bidon bulmuş. Mazudu döktük. Şu anda fasulyeyi çekmekte bulunuyoruz. Tamam da Ümit abi göndereyim. Sizin yiyeceğiniz mısır olsun be.
Of of Yusuf Can, Yusuf abim hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz.
Çiçekler ekiliyor. Güzelim haydi haydi, bahçeye dikiliyor. Aman edelim, nasıl edelim? Sen orada, ben burada, güzelim haydi haydi, böyle zor çekiliyor. Aman edelim, nasıl edelim? Bahçede gül ağacı, güzelim haydi haydi, dibinde iki bacı, aman edelim, nasıl edelim? Sinamdaki yaramın, güzelim haydi haydi, sen olursun ilacı, aman edelim, nasıl edelim? Bahçana giremiyorum, güzelim haydi haydi, halını soramıyorum, aman edelim, nasıl edelim?
Sinende güller açmış güzelim haydi haydi. El atıp deremiyorum, aman edelim, nasıl edelim? Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi ağladın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Sen anladın canım, ben ise yandım. Dünyayı gönlümce olacak sandım. Boş yere aldandım, boş yere kandım. Ah rengi gözümde solan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalan yüzüme gülen dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalan yüzüme gülen dünyada. Bilirim sevdiğim, kusurun yoktur. Sana karşı benim gayetim çoktur. Felek bulut oldu, yağdı üstüme. Yaşlar gözümde dolan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalan yüzüme gülen dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalan yüzüme gülen dünyada.
Çiçekler ekiliyor. Güzelim haydi haydi, bahçeye dikiliyor. Aman Edelim, nasıl edelim? Sen orada, ben burada, güzelim haydi haydi, böyle zor çekiliyor. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Bahçede gül ağacı, güzelim haydi haydi, dibinde iki bacı. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Sinemdeki yaranın, güzelim haydi haydi, sen olursun ilacı. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim. Aman edelim, nasıl edelim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim.
Yeşil ırmak akıyor Karadeniz'e doğru, yar Allah'ı seversen yarın gel bize doğru. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Evleri gedikte yar gözün var, fadikte yar, yoksa günah mı ettik öpeyim dedik de yar. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Sandık üstünde sandık baştan ayağa yandık, sana gönül bağladık, insan evladı sandık. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Evleri iki katlı O yar geliyor atlı kazası almus ama vilayeti Tokatlı. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan. Harmandan gel harmandan yar kaçalım ormandan, sevdanı çeke çeke yar kesildim dermandan.
Dünya yerinde durmaz hiç durmadan döneyi. Parlak ışıklar bile birer birer sönüyor. Yeri geldiği zaman yerine oturacak. Dönmesine aldanma, o da bir gün duracak. Dönmesine aldanma, o da bir gün duracak. Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi. Dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi, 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 hayat devam edeyi. Öyle garip bir dünya, giden bir şey almadı. En çok Harun'da vardı, sonra bir şey kalmadı. Mezarım çok bir geniş, koca dünya bir yer dar. Sevgi barış var iken savaşa ne gerek var? Sevgi barış var iken savaşa ne gerek var? Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi. Dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi, hayat devam edeyi, hayat devam edeyi, hayat devam edeyi, hayat devam Edeyi da hayat devam edeyi. Hayat devam edeyi da hayat devam edeyi. Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi, dünya döneyi, boş ver. Hayat devam edeyi da hayat devam edeyi. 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 Hayat devam edeyi.